Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Kardeşlerim, burası Cirane. Burası o gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru, alemlere rahmet olarak gönderilen ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ayak bastığı yerdir sallallahu aleyhi ve sellem. Biliyorsunuz Mekke'yi fethettikten sonra aleyhissalatü vesselam bir müddet düzeni sağlamak için Mekke'de kalmıştır. Azınlık, yani iki bin kişi geçmez. Havazin ve Sakif kabileleri dediler ki ya Muhammed Mekke'de, Mekke'de azınlık. Nasıl bizi buradan çıkardıysa bizim sıramız gelmeden, çünkü Taif'e mutlaka gelecek, o gelmeden biz ona darbeyi indirelim dediler. Ve mal topladılar. Mal topladılar. İşte Allah Tebareke ve Teala şu ayeti indirdi. İnnellezîne keferû yunfikûne emvâlehum liyasuddû an sebîlillâh feseyunfikûnehâ thumme tekûnu aleyhim hasra thumme yuglebûn vellezîne keferû ilâ cehenneme yuhşerûn. O kafirler var ya, insanları sırf Allah yolundan alıkoymak için mal topluyorlar, öyle mi? Toplasınlar bakalım, infak etsinler bakalım. Ama o infak ettikleri mallar sevfe tekûnu aleyhim hasreten ve nedâmeh. O elem verici, alçaltıcı, zillet verici bir azaba dönüşecek Allah diyor. En sonunda sümme yuglebûn ve cehenneme götürüleceklerdir Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. Hal böyle iken Havazin ve Sakif kabileleri Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı saldırmaya kalktılar. Allahu Ekber. Bütün eşleriyle, hayvanlarıyla, mallarıyla buraya geldiler işte, saldıracaklar ve yüzde yüz emindiler, mutlaka Muhammed'i buradan def edeceğiz diyorlardı. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem haberi oldu ve Medine'den yardım istedi. On bin kişi harekete geçti. İlk savaşta, sadece bu savaşta Müslümanlar e, daha sayı olarak daha fazla idiler. Ve gururlandılar gelirken. Bizi kimse yenemez diyorlardı. Gaflete düştüler. Nasrun minallah. Zaferin Allah'tan geldiğini unuttular. Gaflete düştüler. Ama ne oldu en sonunda? Allah korusun ya Rabbi, az kalsa yenileceklerdir Allah'ın yardımı olmasa. İşte geldiler ve müşrikler burada yani kapıya dayandılar. Tabii ki kör bir savaşçı getirmişler.
Bunlar, bu kör bir savaşçı böyle inek sesi, öküz sesi, eşek sesi duyuyor. Ya bu sesler ne? Biz nereye geldik? Ahır'a geldik, nereye geldik? Dediler ki biz malımızla, mülkümüzle, hayvanlarımızla geldik. Bugün mutlaka Mekke'ye geçeceğiz. Bugün Ebu Bekir'i çarşı pazarında satacağız. Ömer'i satacağız, Ali'yi satacağız, Osman'ı satacağız. Bunlar çok para eder ve bu paraları kendimize dağıtacağız. O kör savaşçı dedi ki Lat ve Uzze yemin olsun siz yanlış yapıyorsunuz. Ya Muhammed galip gelirse ne olacak? Eşiniz, çoluk çocuğunuz, hayvanlarınız esir düşecek. Dediler ki be bedbaht adam, sen yaşlandıkça sapıtıyorsun. Hayır, Lat ve Uzze yemin olsun bugün biz galip geleceğiz diyorlardı. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Ve İslam ordusu geldi. Bunlar nedir? Huneyn Savaşı, e, Huneyn Vadisi'nde orada pusu kurdular. İnternete baktım, Huneyn Vadisi on beş kilometre. Ya böyle ya böyle bilmiyorum. on beş kilometre buradan uzaklıkta. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam o vadiye girmesiyle beraber pusu kurmuşlar ya, oklar yağmur gibi gelmeye başladı. Ashab-ı kiram kaçıyorlardı. Ömer kaçıyor, Osman kaçıyor, hepsi kaçıyor ama Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kaçmıyor. Ana Muhammed ibn Abdullah diyordu. Abdullah'ın oğlu Muhammed'im diyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Abbas radıyallahu anh çıktı şöyle büyük bir taşa. Ey ashab-ı kiram, ey biat edenler neredesiniz? Allah Resulü buradadır, gitmeyin, kaçmayın diyordu Hazreti Abbas radıyallahu anh. Ve bir rivayete göre Allah Celle Celaluhu melek indirdi. Melek yardım etti onlara. Subhanallah. Öyle ya, Resulü bırakır mı? Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Bedir'de olduğu gibi ağlıyordu. Ya Rabbi in tuhlek hâzihil isâbe lem tu'bed fil ardı. Bu küçücük topluluğu helak edecek olursan yeryüzünde sana kimse kulluk etmezdi ey Rabbim diyordu sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yemudduhum bi selâseti âlâfin minel melâike, üç bin melek, bir rivayette beş bin melek Allah Celle Celaluhu Bedir'e indirdiği gibi Huneyn Savaşı'nda da Allah meleklerle yardım etti. Tabii ki Allah'ın yardımıyla savaş kazanıldı. Tabii ki onlar kaçtılar ya, o, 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 orada ayet nazil oldu. Savaş kazanıldı. لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَنْ تُغْنِيَ عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ.
Huneyn gününde ve birçok yerde Allah size zafer verdi. Ama orada sizin çokluğunuz fayda sağlamadı. وَلَمْ تُغْنِي عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ. Yeryüzü ve gökyüzü size dar gelmeye başladı. Ama ne oldu sonunda? ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ. Sırtınızı dönüp kaçtınız Allah diyor. Ama sonunda melek yardımıyla onlara yardım etti. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ganimetleri burada toplandı. Şu caminin bulunduğu yer. Taksimata geldi. Mekkelilere müellefetil kulub, İslam'a yeni girmiş olan kimselere Medine'lerden daha fazla verdi sallallahu aleyhi ve sellem. Bazı münafıklar dediler ki ya şimdi biz Medine'den ta buraya kadar geldik, Mekkeliler bizden daha fazla alacaklar, aldılar. E, biz de ellerimizi kollarımızı sallaya sallaya gideceğiz, öyle mi? Muhammed ganimetleri akrabalarına dağıttı demeye başladılar. Diyen kim? Münafıklar. Allahu Ekber. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ne? Kulağına gitti. Ey ashabım, Mekkeliler böyle, Medine'ler böyle ayırdı. Ne oluyor? Bazı kimselere subhanallah demiyor sen, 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 sen. Neden böyle dedin? Hayır, teşhir etmemek için, onları üzmemek için. Ne oluyor bazı kimseler böyle diyor, adam atladı, ya Resulallah ben böyle demedim. Ya ben seni e, yani zikretmedim sen niye yani? Ve dedi ki evet, bazı sebeplerden dolayı ben kardeşlerinize fazla verdim. İstemez misiniz? Onlar ganimetleri alsınlar, ben de sizinle beraber geleyim. Dediler ki ya Resulallah sen bizimle beraber mi geleceksin? Evet dedi. O zaman ganimetlerin hepsi kardeşlerimiz alsınlar. Sen bize yetersin ey Allah'ın Resulü dediler. Ve böyle adil bir şekilde ikisi arasında bulunarak burada sallallahu aleyhi ve sellem ayrıldı. Ve onlara dedi ki ey Mekkeliler ben biliyorum, biliyorum. Ey Medine'ler biliyorum. Mekkeliler beni taşladıkları zaman siz beni korudunuz. Ne dediler? Ya Muhammed, nahnu ellezî bâya'nâ Muhammeden alel cihâdi mâ hayînâ ebedâ. Ya Muhammed üzülme, Mekke seni taşladı ama biz sana burada söz veriyoruz. Malımızla, canımızla seni koruyacağız. Siz beni canımızla, canınızla korudunuz. Ama ben bazı sebeplerden dolayı kardeşlerinize sizden daha fazla verdim. İstemez misiniz onlar alsınlar, ben de sizinle beraber geleyim deyince ağladılar ve kucaklaştılar ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber Mekke'ye gittiler. Dolayısıyla Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem adil bir şekilde onları rıza etti ve adaletle onları bilkıst davrandı ve bu şekilde herkes yoluna gitti.
نسأل الله العظيم ورب العرش الكريم أن يغفر لنا ذنوبنا ويكفر عنا سيئاتنا ويتوفنا مع الأبرار. Allah'ım ömrelerimizi kabul eyle. Ya Rabbi ömrelerimizi kabul eyle. Tavaflarımızı kabul eyle. Ve bizleri Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle ya Rabbil alemin. Ya Rabbi buraya geldik, belki bir daha gelmeyebiliriz Allah'ım. Ya Rabbi buradan gelmeden şu kardeşlerimiz elleri açtılar Allah'ım. Ne olur ya Rabbi buradan kalkmadan ey kullarım, kumu mağfurun lekum, kalkınız bütün günahlarınızı bağışladım diyenlerden bizleri eyle ya Rabbil alemin. Ya Rabbi annemize babamıza merhamet eyle Allah'ım. Ölmüşlere rahmet eyle. Kalanlara hayırlı sıhhat, ömürler nasip eyle ya Rabbil alemin. Ve zürriyeti olmayan kardeşlerime salih zürriyetler nasip eyle ya Rabbil alemin. Ve hep beraber eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah son sözümüz nasip eyle ya Rabbil alemin. Nasip eyle ya Rabbil alemin. Nasip eyle ya Rabbil alemin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Şimdi niyetimizi yapalım ve otobüse gidelim. Allahümme Allahümme inni uridul umrete fetekabbalha minni ve yessirha li ya Rabbil alemin.
Allahümme, Allahümme inni uridul umrete fetekabbelha minni ve yessirha li ya Rabbel alemin.
Allah'ım ümre yapmak istiyorum.
Allah, umre yapmak istiyorum.
Ümremizi kabul eyle ve bunu benden kolaylaştır ya Rabbi.
Umremizi kabul eyle. Bunu benden kolaylaştır ya Rabbi.
Ya Rabbi ümre yapmak istiyorum.
Ya Rabbi, umre yapmak istiyorum.
Ümremizi kabul eyle ve bunu benden kolaylaştır ya Rabbi.
Umremizi kabul eyle. Bunu benden kolaylaştır ya Rabbi.
Allah'ım ümre yapmak istiyorum.
Umre yapmak istiyorum.
Ümremizi kabul eyle ve bunu benden kolaylaştır ya Rabbi.
Umremizi kabul eyle. Ve bunu benden kolaylaştır ya Rabbi.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde ven ni'mete leke vel mulk la şerike lek.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek.
Rabbim kabul etsin.
Amin.
Buyurunuz.